Bismillah ve ma yantiku anil heva in huve illa vahyun yuha. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz kastedilerek o kendi nefsi hevasından konuşmaz. Onun konuştuğu ancak ona bildirilen, iletilen vahiydir. Başka bir şey değildir. Burada bu ayeti kerimenin mutlak olarak zikredilmesi eskilerin tabiriyle cai itirazdır. İtiraz götürür yani. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz her ne söylerse o vahiydir. Vahiyden başka hiçbir şey onun ağzından çıkmaz dersek bu doğru olmaz. Günlük hayatın işleyişi içerisinde Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz konuşur. Acıktım der, susadım der, uykum geldi der. Değil mi yani? Bir çocuğun başını okşar, nasılsın der. Günlük hayatın akışı içerisinde onun mübarek ağzından çıkan her söz vahiy değildir. Onun ağzından çıkan ve vahiy olan sözlerin muhtevası, bağlamı nedir? Bir, Kur'an-ı Kerim'in ayetlerinin tebliği. Bunlar vahiydir. İki, bu ayetlerin tefsiri, beyanı, açıklaması. Ve üç, genel olarak dinin tebliği bağlamında Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin mübarek ağzından çıkan her söz ya vahiydir ya vahyin tensibinden, onayından geçmiştir. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e her söylediği sözü Cebrail Aleyhisselam getirmiyor. Onun getirdikleri var. Nitekim sahabe, tabiinden birisi Hassan bin Atiye, yanlış hatırlamıyorsam, diyor ki Cibril Aleyhisselam Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a Kur'an ayetlerini getirdiği gibi sünneti de getirirdi. Dolayısıyla sünnet de vahiydir, Cibril Aleyhisselam tarafından getiriliyor. Ama Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin ağzından çıkan her sözü ona Cibril getirmiyor. Onun ağzından dinin tebliği, Kur'an'ın beyanı bağlamında çıkan her söz vahyi, ya vahiydir ya vahyin denetimindedir. Bir yanlışlık olursa, bir hata, bir eksiklik, bir şey olursa hemen vahiy onu düzeltir. Cibril Aleyhisselam gelir, onu tasih eder. Dolayısıyla bu ayeti Necm suresinin bu 3. 4. ayetlerinde böyle anlamamız lazım. Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin her söylediği vahiy değildir. Bazen bunu böyle delil getirirler, görürsünüz. Sünnet-i seniyyeyi savunmak adına. Ama bu doğru bir şey değil. Çünkü Buradaki umum tahsis kabul eder. Yani evet, burada da ve ma ve ma gelmiş ayeti kerimenin başında ve ma yentiku anil heva, evet. Bu da bir umum ifade ediyor ama bu tahsis kabul eden bir umumdur. O tahsisi nereden anlıyoruz? O tahsisi Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin direktiflerinden anlıyoruz. Bizzat başka Kur'an ayetlerinden anlıyoruz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı ikaz eden, uyaran siretten anlıyoruz. Dolayısıyla buradaki umum mutlak üzere, umumu üzere mutlak anlamda terk edilmemiştir.